Arkadaşlar hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi bugün akşam saat 5'te Tesla Model Y SR satışa açılacak ve herkes bunu hızlıca almak istiyor. Ben de şimdi nacizane sizlere bunu nasıl hızlı alabilirsiniz ufak bir yöntem göstermeye çalışacağım. Bunun için ihtiyacımız olan şey en azından bu sistemde bir web tarayıcısı ve bu web tarayıcısının Chrome olarak olması gerekiyor. Ben en azından Chrome'da anlatacağım. Şimdi ne yapacağımızı gelin ekran başında sizlere göstereyim. Şimdi Chrome tarayıcıyı açtıktan sonra hemen şu sağ üstte şifreler ve otomatik doldurma, adresler ve daha fazlası diye bir yer var. Buradan hemen ekle yapıyorsunuz. Mesela burada hemen bir deneme yapalım. Test 1 2 kuruluş bla bla, adres burası, işte Sarıyer İstanbul 34 450 Sarıyer İstanbul 0532 111 222 55 hop at icloud.com diye mesela böyle ülkeyi de Türkiye seçtik tabi. Bir tane ekledik buraya. Hatta şunu da şuradan siliyorum. Tek olsun. Siz de tek olmasına özen gösterin. Ondan sonra Tesla sitesine geldik. Hemen burada bir tane araba alalım. Hadi bakalım ne alalım? Ne alalım? Tamam, şu beyaz Juniper'i alalım. Burada şimdi zaten otomatikle buraya geliyor. Hemen sipariş et kısmı geliyor. Devam et diyorsunuz. Burada kredi kartı ile sipariş ver kısmına tıklıyorsunuz. Sonra ben burada hemen bakın burada test diye geldi. Gördünüz mü? Bakın TC kimlik numarası girme yeri yok. Onu siz hızlıca giriyorsunuz. Ama bakın geri kalan her şey geldi. Bunun aynısını kartta da yapabiliyorsunuz mesela. Burada benim eski bir kartım var mesela. Hemen doğrulandı. Bakın kartı da girdim. Görmüş olduğunuz gibi güvenlik kodunu ve e-postayı yine sizin girmeniz gerekiyor. Ama bakın bunların hiçbirini ben kendim girmiyorum. Güvenlik kodunu da bildiğinizi düşünün. Buradan hemen adres satırı, ay yanlış yerden seçtim. Şuradan tamam. İkinci adres satırını evet doldurmaya gerek yok. Ve bakın an itibariyle sipariş vermeye hazırım. Neden benim butonum çalışmadı? Yukarıda muhtemelen telefon numaram geçersiz diye olmadı. Ama sizde geçerli olacağı için bu numara problem olmayacak. Sizlere şimdi hızlıca en azından Google'daki sistemle bunu nasıl yapacağınızı anlatmaya çalıştım. Burada aynı zamanda ödeme yöntemlerinizi de şey yapabiliyorsunuz. Benim ödeme yöntemi eski olduğu için zaten bunu şey yapmaya gerek yok. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Amacım son kullanıcıların en hızlı şekilde SR araçlarını almasına vesile olmak. Videoyu beğeniyorsanız lütfen arkadaşlar like atın. Mobilden izleyenler videoya hype atsın. Kanala da abone değilseniz lütfen abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.